Paris'te bir Alman yetkilisi Yahudi bir genç tarafından dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde vuruldu. Aynı gece ırkçılar tarafından tüm mağazaların camları kırıldı ve yağmalandı. Yıkılan, yağma edilen dükkanlar ve etrafa saçılan tuz buz olmuş camlar sebebiyle bu geceye Kristal Gece denildi.
No, no, don't shoot! I'm, I'm Polish! Please, oh, I'm Polish! I'm... Please, I'm begging you.
Evet kıymetli dinleyenler, dünyada insanlığa olan inancın kırıldığı, tarihin en büyük soykırımı olan Nazi Almanya'sının Yahudilere yönelik gerçekleştirdiği kıyıma giden yol nasıl açıldı, buna bakacağız. Şimdi soykırımın biraz öncesine bin dokuz yüz otuz üçte Nasyonel Sosyalistlerin Hitler önderliğinde iktidara geldiği döneme gidelim. Sonra da soykırıma giden yolun temel taşlarından olan resmi tabirle Kasım Pogromu olarak andığımız Kristal Gece olayına bakalım. Nazi propaganda mekanizması Almanya'nın bin dokuz yüz on sekizdeki yenilgisinin müsebbibi olarak Yahudileri hedef alıyordu. Bu argüman yenilgi sonrası ortaya çıkan yoksulluğun faturasını yine aynı kesime yansıtarak bir iç düşman yarattı. Organize halde etnik saldırılara başlandı. Hitler önderliğindeki Naziler daha iktidarlarının ilk aylarında Yahudi dükkanlarına karşı boykot çağrısı yaptılar. Nisan ayında çıkartılan yasayla Yahudiler devlet görevinden uzaklaştırıldı. Temmuz ayında vatandaşlığa kabul edilenlerin vatandaşlıkları iptal edildi. Takip eden yıllarda Yahudilere yönelik ayrımcı pek çok yasa daha çıkarılacak. bin dokuz yüz otuz üç ile bin dokuz yüz otuz sekiz arasında Alman otoriteleri bütün kurum ve işletmeleri arileştirme çabasına girişti. bin dokuz yüz otuz beş yılında ilan edilen ve Hitler tarafından imzalanan Nürnberg yasaları Alman ve Alman olmayanları sınıflandıran, ari ırktan olanlarla olmayanların evlilik ve diğer münasebetlerini engelleyen, özetle gerçek vatandaşların yalnızca damarlarında Alman kanı taşıyanlar olduğuna dair yasa çıkarıldı. Böylece ülkede ari ırktan olmayan herkes düşman ilan edildi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılına gelindiğinde ülkenin her yerinde Yahudiler giremez levhaları yayılmaya başlarken aynı yılın Ağustos ayında çıkarılan bir yasayla Yahudi olduklarını gösteren bir kimlik taşımaları zorunlu kılındı. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü kolektif cezai yaptırımlar uygulanmaya başlanmıştı artık. Gazete ve dergilerinin yayından kaldırılması, çocukların Aryan okullara katılmasının engellenmesi ve tüm kültürel faaliyetlerinin yasaklanması da bu yaptırımlar arasındaydı. bin dokuz yüz otuz sekiz yılının dokuz Kasım'ı on Kasım'a bağlayan gecesinde ise o güne dek yaşanan en kapsamlı saldırı gerçekleşti. Evet, Kasım kıyımında ne yaşandı, nasıl gerçekleşti ona bakalım.
Why the fucking coat?
I'm cold.
dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz gecesi tüm Almanya'da Yahudilere karşı bir şiddet hareketi başladı. Alman Propaganda Bakanı Joseph Goebbels önderliğinde düzenlenen pogrom özenle organize edilmişti. on sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz günü Naziler Hitler'in emri üzerine Almanya'da yaşayan yaklaşık on yedi bin kadar Polonyalı Yahudi'yi sınır dışı etmişti. Bu kişilerin geride kalan tüm mallarına ise Naziler el koyacaktı. Sınır dışı edilen bu insanlar Polonya'ya sokulmadı. Çaresizlik içinde iki sınır arasında sıkışıp kaldılar. Çocuklar ve yaşlılar başta olmak üzere çok sayıdaki kişi hastalık ve açlık nedeniyle iki sınır arasında yaşamını yitirdi. Bu trajediyi yaşayanların arasında kendi ailesinin de bulunduğunu öğrenen ve Paris'te yaşamakta olan on yedi yaşındaki bir genç Paris'teki Alman Büyükelçiliğini basarak karşısına çıkan ilk kişiyi konsolos yardımcısı Ernst von Rath'ı vurdu. Bu saldırı Hitler ve sağ kolu olan Goebbels'e Yahudilere karşı kinlerini kusmaları için bir fırsat yarattı. Alman Propaganda Bakanı Goebbels, Münih'te Nazi Partisi yandaşlarına yönelik ateşli bir Yahudi karşıtı konuşma yaptı. Saldırının planlanarak düzenlenmiş olan bir komplo olduğunu ileri sürerek Alman ırkının bunun öcünü alması gerektiğine dair propaganda yürüttü. Nazi provokatörlerinin de halkı kışkırtması sonucu bin dokuz yüz otuz sekiz yılının dokuz Kasım gecesi Almanya'da organize kanlı saldırılar başladı ve on Kasım günü ülkenin her yerine yayıldı. Pogrom gecesi ve takip eden birkaç günün sonunda yüzlerce Yahudi öldürülmüş, binlercesi ağır yaralanmış, yedi bin beş yüz iş yeri yağmalanmış, yüz yetmiş yedi sinagog ateşe verilmişti. Berlin'den Viyana'ya, Hamburg'dan Stuttgart'a kadar çok sayıda kent barbarların yıkım ve talanına sahne oldu. otuz binden fazla Yahudi ise tutuklanarak toplama kamplarında ölüme gönderildi.
Yes, he Polish.
Evet, Kasım Pogromu birçok tarihçi tarafından Holocaust'un başlangıcı kabul edilir. Zira o güne kadar süren ayrımcılık ve zulmün yapısı değişmiş, ekonomik, siyasi ve toplumsal kısıtlamalar yerlerini fiziki saldırılara, tutuklanmalara ve cinayetlere bırakmıştır. O güne değin sürdürülen ayrımcı, antisemitist propaganda ve yasaların e, fiziki saldırılara dönüştürülerek sürdürülmesi için gerekli meşru zemin hazırlanmıştı. Pogroma karşı Almanya içerisinde yeterli tepkinin oluşmaması da bu süreci daha da kolay hale getirdi. Kasım pogromu sonrasında Naziler bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar toplamda on bir milyon insanı sistematik bir şekilde işkence ederek öldürdü. Öldürülenlerin altı buçuk milyonu Yahudiydi. Sinti ve Romanların, zihinsel ya da fiziksel engellilerin, sosyalistlerin, komünistlerin, savaş karşıtlarının, Yehova şahitlerinin, eşcinsellerin ve Nazi destekçisi olmayan dört buçuk milyon insanın daha öldürüldüğü Holocaust önemli insanlık dersleri verdi. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne ilham oldu. Birleşmiş Milletler yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz kırk beş yılında Sovyet ordusunun Polonya'da bulunan en büyük Nazi toplama ve imha kamplarından biri olan Auschwitz'i kurtarma tarihinden ilhamla yirmi yedi Ocak gününü Holocaust kurbanlarını anma günü ilan etti.
Please. Polish.
He's Polish.
Dönemin tarifsiz acılarını biraz olsun hissetmemizi sağlayan ve e, yaşanan vahşeti gözler önüne seren değerli sinema filmleri var. İzlememiş olanlar için referans olması açısından birkaçını söylemek istiyorum. Türkçe isimleriyle iki bin sekiz yılında yayınlanmış Direniş filmi, Nazi işgalindeki Polonya'dan kaçmayı başaran Bielski kardeşlerin hikayesini anlatıyor. Filmin başlangıç sahnesinde gerçek bir hikayeden alınmıştır yazısı geçer. iki bin sekizde yayınlanan bir diğer film Çizgili Pijamalı Çocuk. Babası üst rütbeli bir asker olan Bruno, babasının görevi gerektirdiği için Polonya'ya taşınmak zorunda kalırlar. Taşındıkları evin penceresinden gördüğü tel örgülerin ardını merak eden Bruno, bir gün bu merakını gidermek için evden kaçar ve oraya ulaşır. Tel örgünün ardındaki bir çocukla yasak bir dostluk kurar. Bu dostluğun sarsıcı sonuçları olacaktır. Bu tema ile ilgili en meşhur yapımlardan biri Piyanist. iki bin iki yılında yayınlandı. Ee, dinlemekte olduğunuz bölümün aralarında geçen sözler başrolümüze ait. Ateş etmeyin, ben Polonyalıyım. Ve tabii ki Schindler'in Listesi. Alman iş adamı Oskar Schindler'in Yahudi çalışanlarını esir kamplarına girmekten nasıl kurtardığını izliyoruz. Tarihte bugün. beş Eylül bin altı yüz doksan sekiz Rus Çarı birinci Petro, ülkesini batılılaştırma çabalarının bir parçası olarak din adamları ve köylüler dışında sakal bırakan her erkeğe özel bir vergi yükümlülüğü getirdi. beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz Mustafa Kemal Atatürk vasiyetnamesini yazdı. beş Eylül bin dokuz yüz kırk beş Türkiye'de çok partili döneme geçişin ilk partisi olan Milli Kalkınma Partisi kuruldu. beş Eylül bin dokuz yüz altmış Muhammed Ali bin dokuz yüz altmış Roma Olimpiyatlarında altın madalya kazandı. beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş üç Devlet Film Arşivinde yangın çıktı. Atatürk'ün tek kopyalı filmleri yandı. beş Eylül bin dokuz yüz doksan bir Nelson Mandela Güney Afrika'da başkan seçildi. beş Eylül iki bin on iki Afyonkarahisar'da bulunan askeri depoda meydana gelen patlamada yirmi beş asker hayatını kaybetti.